Allah.
Sağ olasın.
Hasan abi sağ olasın be.
Eyvallah.
Eyvallah.
Yusuf döndü. Yusuf döndü ama Nazlı'yı Rıza'ya verdiler. Bu ne olacak? Yusuf'um hoş geldin sen.
Ne diyor bu deli aşık Selim? Ne diyor bu deli aşık Selim?
Ya sen Yusuf ona bakma, boş ver ya. Değil mi Ahmet?
Sen delinin dediğini ne umursuyorsun Yusuf ya? Deli o.
Siz benden bir şeyler saklıyorsunuz emme. Hadi hayırlısı bakan bir.
Yok be Yusuf. Senden ne saklayacağız be gözüm?
Ben gidiyorum. Bu kadar muhabbet yeter. Hadi bana eyvallah.
Ya kendine dikkat et Yusuf.
Selim, Yusuf bu dümeni yutmaz emme. Neyse.
Vallahi Ahmet ben de bilmiyorum ama ben söyleyemem. Nasıl öğreneceğini göreceğiz bakayım.
Nazlı, konuşmamız lazım.
Bırak kolumu Yusuf.
Sen benim sevdalım değil misin yoksa? Sen beni hiç özlemedin mi yoksa Nazlı?
Özlemedim Yusuf. Bırak kolumu.
Ne oldu sana Nazlı? Benim giderken bıraktığım Nazlı'ya ne oldu ha?
O Nazlı öldü artık Yusuf. Bak bizim sevdamıza bu desti gibi kırıldı, parçalandı, yok oldu.
Demek o deli diye inanmadığım aşığın söyledikleri doğru öyle mi? Seni Rıza'ya verdikleri doğru öyle mi?
Doğru duymuşsun Yusuf. Baban kahveci, babam kahveci. Ben artık sefaletten bıktım. Sen bana kuru bir sevgiden başka ne verebilirsin ki?
Bunlar benim Nazlı'mın sözleri olamaz.
Ben artık senin Nazlın değilim Yusuf. Çıkma yoluma ne olursun, bırak peşimi artık.
Nazlı. Yapma böyle Nazlı. Üzme kendini.
Sen yaşayasın diye kendi canımdan vazgeçtim Yusuf'um. Affet beni, affet.
Her şey yoluna girecek bak göreceksin. Üzme canını.
Nasıl dedim ben o sözleri Zeynep? Nasıl dedim?
Yusuf'um hayırdır kardeşim, ne oldu gene? Hey, Yusuf!
Bırak Selim be. Bir de arkadaş oluvereceksin. Biliyordunuz demediniz bana değil mi?
Neyi biliyorduk Yusuf?
Ne olacak? Delinin dedikleri doğruymuş. Bana deyivermediniz. Nazlı'yı Rıza'ya vermişler.
Yusuf'um bak beni dinle. Ben senin gönlün canın acımasın diye diyemedim o lafları sana.
Sen de Nazlı'da daha fazla üzemezdiniz beni Selim.
Öyle de Yusuf'um bu işin içinde bir iş var. Nazlı kendi gönlünden bu işe he demiş olamaz. O Rıza soysuzu Nazlı'nın gözünü korkutmuştur. Ama nasıl korkuttu bilmiyorum işte.
Ben de gide o Rıza itine bunun hesabını sorarım Selim.
Yusuf! Yusuf!
Bırak Selim. Bak işine.
Yusuf!
Beni sevdamla baş başa bırak.
Hay Allah ya!
Nazlı! Nazlı kızım sen misin Nazlı?
Nazlı kızım ben seni suya göndermedim mi? Hanı su, hanı desti?
Desti kırıldı ana. Parça parça oluverdi. Benim kalbim gibi.
Al şu güğümleri şuradan. Dolduruver de gel. Al.
Of ana, of.
Akşama yemek pişireceğiz bak hadi.
Of.
Yusuf? Yusuf ne oldu yavrum? Yusuf? Yusuf! Yusuf bırak o tüfeği bırak!
Bırak kolumu ana. Bırak kolumu.
İki sene yolunu gözledim ben seni yavrum.
Sevdalıma göz koymak neymiş göstereceğim o ite.
Olmaz, iki sene yolunu gözledim seni.
Bırak.
Bırakamam yavrum, bırakamam.
Bırak ana. Ana bırak. Bırak ana.
Yusuf! Ha, Yusuf! Recep! Recep!
Bırak bacım bırak.
Bırak onu. Dur durun!
Bırak.
Yusuf yavrum!
Göstereceğim o ite ben bırak.
Yalvarırım abi gitme.
Bırak.
Dur durun!
Önce yüreğime sonra gündüzlü halkına nasıl anlatırım bu durumu bacım bırak.
Yavrum yapma, gitme diyorum. Abi ne olur yapma.
Bırak.
Yusuf! Abi!
Bırak.
Oğlum! Yavrum! Yavrum Yusuf'um gitti komşular. Komşular öldürecekler şimdi yavrumu.
Abim abi.
Gitti, gitti. Yavrum mapus damlarında çürürsün yavrum. Ah benim Yusuf'um. Yusuf!
Yusuf!
Çekil Selim önümden.
Yusuf dur!
O kardeş herife göstereceğim gününü.
Dur! Ya bırak şimdi onu. Ben de geliyorum o zaman.
Bırak.
Ya ben de geleceğim.
Sen gelmiyorsun Selim. Gelmiyorsun dediysem gelmiyorsun.
Ya bırak şu tüfeği.
Selim çekil.
Dede dede Yusuf dayım evden silah aldı gitti, bizi dinlemedi dede.
Eyvah eyvah eyvah. Rıza'nın peşine düşmüştür bu deli oğlan. Git oğlum Selim abine haber veriver.
Rıza! Çık ulan dışarı. Galle şerif çık dışarı. Aşağılık herif. Çık ulan.
Ne oluyor lan? Dur bakayım Yusuf Efendi. Sen kimin kapısına dayanıp da hesap sorarsın? Nereden alırsın bu cesareti sen?
Onu o alçak oğluna sor Şevket Ağa.
Göğe Rıza'yı korkutacaksın öyle mi? Senin Şevket Ağa sülalesini korkutmaya gücün yeter mi ulan? Hadi yürü başka kapıda derlen. Yürü!
Sana da o galleş oğluna da ikinize de ödeteceğim bu yaptığınızı.
Yürü derim lan yürü!
Anladınız mı beni?
Yürü!
Ağır ol bakalım Yusuf. Cesedini kapı önünden aldırmak istemiyorsan bas git hadi.
Alın şunu.
Pislik herifler. <clears throat> Bu yaptığınızı ödeteceğim.
Hadi git. Evin etrafına sokmayın bunu. Defedin gitsin.
Ben bu deliye yar olmaya razıyım. Onun yaşaması için tek çarem Rıza ile evlenmek. Ben bunu Yusuf'uma nasıl anlatırım? Onu sevmiyorum desem de inanmaz ki. Ben onun nazlısıyım. Ben ondan başkasını sevemem ki. Ah Yusuf'um ah. Bir bilsen hala seni nasıl sevdiğimi. Sırf senin yaşaman için Rıza'ya he dediğimi bir bilsen.
Deli geliyor deli. Deli geliyor deli. Yusuf deli geliyor.
Dur Yusuf. Ateş etme sakın dur.
İn ulan aşağı. İn.
Yusuf. Yusuf.
Söyle lan. Söyle. Nazlı'yı neyle korkuttun da bana olan sevdasından vazgeçti? Söyle.
Bir şeyden korkutmadım Yusuf. Kendi rızasından oluver diye bir şey. Meryem'den haber göndermiş geliversinler diye.
Yalan söylüyorsun adi herif, yalan. Daha on beş gün önce bana sevdalı sözlerle mektup yazan Nazlı nasıl olur da iki haftada değişiveriyor Rıza? Bu sana da garip gelmiyor mu lan?
Orasını bilmem Yusuf. Dediğim gibi her bir şey kendi isteğinden oluverdi.
Hala gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun lan. Adi herif.
Selim oğlum.
Buyur Recep amca.
Yusuf'u gördün mü?
Gördüm Recep amca. En son Şevket Ağaların evinin önündeydi. Silahı kaptı gidiyor. Vallahi durduramadım onu. Recep amca, tarla yolunda bulabiliriz Yusuf'u. Sen gel benimle.
Ah ah! Kız sevdasını başını yakacak bizim oğlan.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gel, buluruz onu biz.
Yusuf! Dur orada! Dur orada! Eceline mi susadın lan sen?
Karali, alın elinden silah.
Bırakın. Bırakın.
Evet Yusuf Efendi. Şimdi roller değişti. Demin namlunun ucunda ben vardım. Şimdi ise sen. Şimdi sen ne deyivereceğim bakan bu işe? Nazlı'nın peşini bırakacaksın. Bırakmazsan seni öldürürüm, anladın mı? Yok dediğime inanmıyorsan şimdiki inanırsın. Şimdi inandın mı Yusuf Efendi? Hadi gidiyoruz.
Oo Recep, ne bu telaşe?
Yok bir şey Ramazan amca, Yusuf'u aramaya gidiyorum ben.
Yine bunlarda bir iş var emmi? Hayırlısı.
Ah ah!
Yusuf!
Ah!
Yusuf! Kardeşim!
Ah yavrum!
Ne oldu sana?
Kuzum Yusuf'um!
Kendine gel kardeşim hadi.
Ah kuzum benim, ben sana dediydim Yusuf'um!
Kardeşim kalk. Kalk hadi. Kaldır Recep amca. Kaldır da götürelim hadi.
Ah ah!
Kaldır hadi.
Ah yavrum, ben sana dediydim kuzum!
Tamam. Hadi.
Kimle yaptı bunu sana böyle? Ah yavrum ah! Ah! Kuzum benim!
Selim! Selim ne oldu Yusuf'a?
Kim yaptı bunu sana böyle?
Yok bir şey yok.
Hacer!
Hacer teyze!
Ah yavrum! Seni kim yaptı böyle Yusuf'um?
E, tamam,
Yavrum!
Dur be kadın,
tamam yok bir şey, tamam.
Rıza'nın köpekleri mi seni bu hale getirdi yavrum?
içeri kadar bir götüren be. Dur.
Nazlı! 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 Ya kızım sen Yusuf yaşasın diye Rıza'ya he demedin mi?
He dedim.
İyi de Rıza pek sözünde durmuyor gibi.
Niye kız, ne oldu?
Yusuf'u çok fena dövmüşler.
Ne?
Her tarafı yara bere içinde.
Ne diyorsun sen Zeynep? Zeynep ben duramam, Yusuf'uma gidiyorum.
Dur kız dur.
Dur bakalım bacım. Belli ki Yusuf'a olanları sana hemen yetiştirmişler. Yusuf'un ölmesini istemiyorsan evine geri dön. Bizi daha fazla zorlama.
Ya ne olursunuz bırakın gideyim ya lütfen. Siz Allah aşkına söyleyin, hiç mi sevmediniz, sevdalanmadınız?
Bizim aşkla sevdayla işimiz olmaz kızım. Sen evine geri dön.
Pis herifler, aşağılık herifler. Zeynep ya.
Bu adamla buradayken sana çıkış yok be Nazlı. Baksana daha dün söz kesmeyle gardiyan gibi kapıya dikiliverdiler.
Zeynep, Yusuf'um orada yara bere içindeyken ben nasıl bu eve sığarım? Söyle bana Zeynep, nasıl dururum burada?
Yapma be Nazlı. Her şey yoluna girer elbet.
<laughs> Zeynep, içim acıyor Zeynep.
Canım arkadaşım benim.
<laughs>
Ne yaptın? Ne yaptın yavrum? Ne yaptılar sana?
Yusuf'um uyma demedim mi ben sana?
Aa, ne yaptılar sana?
Dinlemedi Hacer ana beni, dinlemedi, dinlemedi.
Ah yavrum.
Ben yalnız gitme dedim, dinlemedi. Şu haline bak.
Bu sevdası oğlumun başını yiyecek, Yusuf'umun başını.
Ah. Ah.
Rıza!
Buyur ağam.
Rıza!
Buyur ağam. Emrin olur.
Bırak zevzekliği de beni iyi dinle. Oğlum sende hiç gurur, haysiyet yok mu lan? Niye giriverdin kara kedi gibi iki sevdalarının arasına? Bu köyde sana kız mı yok lan?
Hop hop birader. Abi dediysek her işimizde de burnunu sok demedik. Bırak da seveceğimiz kıza biz karar veren koçum.
Ve ve de sana gönlü olan bir kız seçiver be oğlum. Sana sevdası olmayan bir kız çamaşırını, bulaşığını nasıl yıka? Yemeğini nasıl yapa? Sana nasıl çocuk doğuru? Bunları hiç düşündün mü be oğlum?
Bak ağam. Sen de yengemden görücü usulü evleniverdin. O senin yemeğini pişirip çamaşırını yıkamıyor mu? Yıkıyor. Niye ki ne? Ben deyiverem ağam. Biz zenginiz koçum, zenginiz. Kadınlar böyledir işte. Paranın kokusunu aldılar mı ne sevda kalı ne aşk.
İyi de oğlum, biz yengenle sonradan birbirimizi severdik.
Nazlı'nın ben sevmeyeceğine malum be ağam.
Tamam tamam, seninle uğraşamayacağım ben. Ne halim varsa gör ya.
Emrin olur ağam.
Muhtar, ne olacak bizim köyün bu hali? Sokak ortasında Recep'in oğlunu dövmüşler. Bizim zamanımızda böyle bir şey yoktu.
Vallahi Hasan abi ben de bilmiyorum. Jandarma haber versek mi diye düşündüm durdum.
Muhtar, nedir bu gençlerin davası ya?
Ne olacak öğretmen bey? Bir kıza iki delikanlı gönül koyunca böyle köyümüzde böyle şeyler oluveriyor.
Önce Şevket Ağa ile sonra Rıza ile bir görüşsek mi ne dersin? Bir yanlıştan döndürürüz onları, bir sevaba gireriz muhtar.
Görüşem öğretmen görüşem de sen Şevket Ağa'yı bilmezsin. Nal dedim mi mıh demez. Parasını her şeyi satın alır. Bak Rüstem'i bile satın aldı ki kızını birden alıverdi.
Alan da memnun, satan da memnun. Olan Nazlı kızımıza oluyor.
Biz gene de bir akşama gidip görüşelim muhtar.
Görüşem öğretmen bey görüşem de bir şey değişmez de senin gönlün olsun.
Yusuf oğlum gel bu sevdadan vazgeç be. Bu bizi mahvediyor, seni de üzüyor, bizi de üzüyor. Başka kız mı yok oğlum? Başka kız buluveririz.
İyi diyorsun baba, doğru diyorsun. Lakin ben Nazlı'yı seviyorum baba. Vazgeçemem sevdamdan. Sizi de çok üzdüm, kendimi de üzdüm. Ama vazgeçemem baba. Ben Nazlı'yı seviyorum. Nazlı. Gel benimle konuşmamız lazım.
Ya bırak kolumu Yusuf.
Gel Nazlım. Geç otur şöyle konuşacağız. Nazlım, sevdalım. Neden böyle davranıyorsun bana? Ne yaptım ki ben sana?
Sen bir şey yapmadın Yusuf. Ben yaptım. Parasız saadet olmuyormuş. Ben onu anladım. Aşk garında uyunmuyor Yusuf. Rıza Göy'ün en zengin ağasının oğlu. Bana da çok güzel şeyler vaat etti.
Nazlım. Bir tanem, biricik sevdalım. Biliyorum sen böyle olmasını istemiyorsun. Ben bunu hissediyorum Nazlım. Sen benim bir tanemsin Nazlım.
Sözlüm görecek Yusuf. Bana yaklaşmasan iyi edersin.
O sözün denen densiz de sen de pişman olacaksınız.
Nazlı? Nazlı! Canım arkadaşım. Ağlama Nazlı, ne olur üzme kendini.
Senin öküzler katı, sen getirirsin. Benimkiler zayıf.
Ya.
O senin dört gettiğini ben iki seferde anca getiririm ya.
Ee, sen de
He.
Araba da gelmez.
katı öküzü al.
E, aldım işte. Şimdi dinle, dinle.
Sen o zaman sen getir.
Şimdi gettiklerimi gör bak. Bak nasıl aldım.
Ya.
Ben gittim.
Ya şimdi gettiyse seninkiler gibi iki misli saracağım.
Dört araba gittim.
O eğreltiye de de bir tane odun bırakmayacağım bir yanda.
Hadi beyler bana müsaade. Sizlere iyi günler. Aksi Mehmet. Kalk oğlum hadi. Bizim bunlardan vakit geçecek halimiz yok. İşimiz var, gücümüz var. Hadi.
Hadi güle güle.
Zeynep, ben bu yalana daha fazla dayanamayacağım gali. Ben Yusuf'uma kaçacağım. Rızamıza benim umurumda değil. Ben öleceksem de sevdiğimin yanında ölmek istiyorum. İkimiz de çok acı çekiyoruz.
Eğer ki kaçmak sizi kurtaracaksa, kararın da kesinse kaçın gidin buralardan.
Başka yolu var mı be Zeynep? Yoksa bu Rıza manyağı ne Yusuf'u ne de beni rahat bırakmayacak.